Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi Fransa'dayız. Türkiye'de e, vatandaşa yem bitkisi diye satılıyor bu bitkiler. Fransa'da bu bitkinin ne işe yaradığını geldik, öğrendik. Mustafa abi ne işe yarıyormuş bu bitki?
Altlık, yataklık.
Altlık mı? Yedirmiyorlar yani.
Yok, yedirmiyorlar.
Ne diyor adam?
Ne diyor adam? Kurutuyorum diyor. Hasat ediyorum diyor. Parçalıyorum diyor. Altlarına seriyorum diyor.
Yedirmiyor mu yani?
Yedirmiyor.
Ne dedi orada, güzel bir şey söyledi.
Ne demişti?
Asla yedirmem dedi.
<laughs> Yedir, doğru.
Evet.
Yedirmem dedi.
Yedirmem dedi çünkü.
Daha yedirilecek daha kaliteli şeyler var diyor.
Çünkü yedirilecek daha kaliteli şeyler var dedi. Bunun proteini çok düşük dedi. Bu çok odunsu bir madde.
Evet. Odunsu.
Ee, şu köklerinde güzel bir su emme kapasitesi olduğu için dedi. Özellikle buzağların ve ineklerin altına atıyorum dedi. Hayvanların dışkısını, idrarını, sidiğini çok güzel emiyor dedi.
Niye? Niye? Mısırın içindeki olduğu gibi sünger sünger varmış içinde.
Sünger gibi. Evet, evet, evet. Ve bu bitki çok yıllık bir bitkiymiş arkadaşlar.
dokuz yıllık şu anda.
dokuz yılmış şu anda, dokuz yıldır bu tarlada ekiliymiş. Yaklaşık yüz kaç hek, e, dönüm dedi?
Ee, yüz yirmi hektar dedi. Yani bin iki yüz dönüm.
yüz yirmi hektar. Ha?
bin iki yüz dönüm.
Üf, bin iki yüz dönüm arazi bununla ekiliymiş abi. Adamın yapmak istediği şey bunu kurutuyor. Kışın tamamen kuruduğunda bu bitkiyi hasat yapıyor. Küçük parçalara bölüyor. Şuradan bir avuç al göstersene. Malzemeyi yerde var Mustafa abi.
Ama burada sapla karışık.
Sapla karışık mı?
Diğer
Hayvanların şöyle altına atmakta kullanıyor arkadaşlar.
bak şurada, şurada görünüyor köşelerde bak. Şu köşelerde, kenarlarda.
Evet, ben az önce deposuna gittim. Depoda gördüm malzemeyi. Yani bu malzemeyi adamlar altlık yapmakta kullanıyorlar. Hayvanlara yedirmiyoruz dedi. Ama adamın bir avantajı daha var. E, altlık yapıyor ama adam zararda değil. Sonuçta bir biyogaz tesisi var. E, altlık olduktan sonraki malzemeyi de tekrardan biyogaz sisteminde kullanıyor.
Evet. Biyogaz sisteminde kullanılıyor.
E, bir şey daha söyledi. E, çok da güzel dedi bu gübreyi dedi. Yani altlık olarak kullandığı bu malzemeyi tekrardan tarlaya sermesi durumunda kıraç diye tabir ettiğimiz e, toprak kalitesi düşük zeminleri ıslah etmekte kullandığını, çok da işe yaradığını söyledi. Şimdi şuradan hızlı bir şekilde o depoya gitsek. Mustafa abi hızlı bir şekilde. Hemen beş dakika.
Deux minutes. On va juste voir le...
Gel Mustafa abi gel.
Şurada var abi.
Ha?
Şurada var.
Şurada var mı? Ha.
İşte şu.
Tamam göster abi.
Şu abi.
İşte şu malzeme. Bak arkadaşlar. Kurutuyor ve bu şekilde bu malzemeye dönüştürüyor. Bunu da hayvanların altına altlık olarak kullanıyor, yediriyor.
Şu da sünger.
Altlık olarak kullanıyor. Yani sizin anlayacağınız bu bir yem bitkisi değil. Bu bir yem bitkisi değil arkadaşlar.
Şuradan da gösterelim. Adamın ekimini yaptığı alanı, bir ucu çiftliğin hemen yanında. Şöyle yaklaştırayım, görün. İşte bu bitki.
Buranın iklim şartı da yumuşak bir iklim şartı var. Yani kışın eksi beş derece oluyormuş.
Evet.
Çok soğuklara,
Ha, eksi beş çok fazla soğuk olmadığı için de.
evet, çok soğuk yerde dayanır mı diye sordum. Pek emin değil.
Güzel. Ben işletmeyi çok beğendim. Teşekkür edelim şu adama. Harika bir işletmeydi arkadaşlar. Az önce bu tırla mineral madde geldi. Ağırlıklı olarak mineral maddeleri kontrol ettik. Ee, soda var, magnezyum oksit var. Ee, bu da herhalde soda. Evet. Toksin bağlayıcı geldi. Bu arada şurada da yemleme robotu çalışıyor. Yemleme robotunu da yakından görmüş olduk böylelikle. Yemleme robotu da yem dağıtıyor arkadaşlar. Evet, YouTube kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. İzleyip izleyip kaçıyorsunuz, görüyorum. Lütfen beğeni yapmayı unutmayın. Bak sizler için ta buralara geldik. Bu kadar şeyi e, fotoğraflamaya, videolamaya çalıştık. Özellikle robot sağım sistemi ile alakalı güzel videolar çektik. Onları muhakkak izlemenizi istiyorum. Serinletici fanlar her yerde mevcut. Serinletme çok önemli. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.